Kimsin sen?
Bana mı diyor?
Sana diyorum.
Vallahi kaşınıyor.
Evet, kaşınıyorum. Gel de kaşı.
Abi bize bir silah lazım.
Evet bakın şimdi çok güzel bir taktiksel bir hamle yapıyorum. Bakın şu anda.
Düşmanı silah yani.
O ne ya?
Ne oluyor lan? Ben nereye ateş ettiğini bilmiyorum.
50 kuruş versene.
Abi beni dövdüler. Beni buradan kurtar dedim mi?
Şimdi bunun için söylüyorsunuz siz, ayıp değil mi?
Ben sana yaptığım şeyleri hiçbir zaman anlatmam. Ben söylüyorum çünkü benim senden Manevi hakkım var.
Hayır, ayıp değil mi? Ayıp, ayıp.
Beyinsiz. Beyinsiz. Beyinsiz.
Gökhan.
Efendim canım.
Ya bizi niye yapacağım buraya getirdin hepimizi?
Can sana, sen burada dur bir dakika. Ben geliyorum.
Yok ya.
Evet. Ben geri geliyorum, sen merak.
Nasıl yapacağım onu?
Böyle gerzek bir muhabbet ömrümde duymadım ya.
Hangi zaman geri geliyorum, sikeceğim bu adamı.
Tamam hadi be.
Anladın mı? Tamam, geliyorsun. Sonra
Ne konuşuyorsun lan sen?
İyi hadi be.
Körpe dar götünü ısırdığımın evladı.
Tamam sen fest yap tamam.
misin, nesin sen ya?
Dur bir dakika.
O nasıl bir sestir ya? Ulan biraz yiğit gibi konuşsana oğlum mikrofonda.
Hadi.
Oh my God! Yılanlar dünyanın en tehlikeli ve zehirli hayvanlardır. Onun için bu yılanlar dünyanın en zehirli ve hayvanlardır.
Allah senin belanı versin lan. Çık git lan. Çık git.
Ya Rabbi ölüyorum, şahit ol.
Dur kardeşim geçme.
Oğlum vurma vurma oğlum.
Allah'ım inşallah kaybolurum. Allah'ım inşallah kaybolurum. Uzaya atarlar beni. Amin inşallah Allah'ım. İnşallah uzaya.
Gelme lan gelme. Gel birader kapışalım.
Adam Allah'ın belası.
Benden bahsediyor.
Hadi.
Yılan.
Saf güçleri ve gizli yetenekleriyle doğanın en başarılı avcılarından biri olan yılanlar, çoğu insan için korkutucu. Fakat öyle hünerli bir avcı ki topraktan geçinen insanoğlu uzun zaman boyunca onunla işbirliği yaptı.
Abla ne yapıyorsun abla?
<laughs>
Ne orospu çocuğu.
Bana küfür etme ama ha.
Gökhan bana bak. İkisi de bende. Sesim geliyor mu?
Ben buna cevap veremem.
Sesim geliyor mu?
Allah afiyet olsun.
Bu orospu çocuğu.
Kardeşim sen utanmaz mısın? O ne biçim lan öyle?
ya? Sesim geliyor mu dedim o kadar, duymuyor musun beni? Hadi canımsın sen benim. Canımsın sen benim. Al onları, al onları, al onları. Gökhan gene al.
Nehir kenarında alabalık bekleyen bozay gibi maşallah.
Allah afiyet olsun.
Yeter lan yeter!
Odaya sızmışsın. Sağa sola bakma sen.
Birazdan ölümde buluşacağız Ali Kaptan. Bizim önümüze geçecek adamın var ya, ağzının orta yerine sıçarım altın.
Ne bağırıyorsun kardeş?
Ya buradalar, buradalar. İkisi de burada. Birisine S falan veriyor mu? Bak emoji yapıyor bana. Yavşak vektör.
Sen ne yapıyorsun, beyni yok? Sana diyorum sana. Ne yapıyorsun?
Abi ben bunlardan değilim. Sıkma.
Hadi bizi kandırdın. Allah'ı da mı kandıracaktın?
O ne ya?
Neredesin sen tuvalet sıçanı?
Gel lan buraya.
Selamun aleyküm.
Ana lan gerçek adammış o. Ödüm kop. Gökhan.
Korktun mu?
Ya dalga geçince. Yakalamayayım oğlum sizi. Öldür beni, öldür. Görüşeceğiz birazdan.
Kendine güvenerek gel.
Aldım adını Gökhan. Bir şey demiyorum, tamam mı mal?
Taksi lazımdır abi.
Ne yapıyorsunuz burada?
Allah afiyet olsun. Fıtı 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 fıtı.
3 numara kanka ne yapmaya çalıştığını gerçekten çözemedim ya. Valla.
Ya sen şerefsiz misin oğlum? Sağlık ver bana. Kit ver. Yok.
Olur. Salonu da balkona katak mı lan? He?
Ay sinirim bozuldu.
Çok mu komik? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak.
Kaç yaşındasın sen bakayım Gökhan? Belli.
Aa, <laughs> ondanmış.
Nasıl çıkacağız buradan? Ha?
Olamaz, olamaz, olamaz! Kesinlikle olamaz dedim.
Taksi lazımdır abi. Taksi lazımdır abi.
Herkes bir taksi bekler, Akasya yollar, sarı melekler.
Taksi lazımdır abi. Taksi lazımdır abi.
Kanki
Taksi lazımdır abi.
La oğlum kurtarıyorum, ne diyorsun ya?
Vaydılar ya.
Taksi lazımdır abi.
Abi olan neydi la?
Baygın sis için.
Tamam, orayı yumrukla. Bu namusu yumrukla. Gafil avlama ha, namussuz şerefsiz seni.
Oğlum
Ne
yapmaya çalışıyorsun? Lan bırak beni yere.
Niye lan orada pusuyorsun? Orada pusuyorsun
Ne pusması? Daha yeni geldim oraya.
Ne yeni?
Aleyküm. Selamun aleyküm dedik ya.
Ve aleyküm selam. Ve aleyküm selam.
Gelemiyorum ki, dur. Gelmeye çalışacağım, ölürsem de sorun değil. Arkanda ses var, bot mu değil mi bilmiyorum. Kafam.
Anda kask yok senin. Kitin var mı?
Sesim geliyor mu? Ya beni bırakın gideceğim la. Gideyim mi?
Gideyim mi diyor bir de.